Oldu. Diğer gelirler kaleminde de yaklaşık altmış üç milyon olmak üzere iki bin yirmi dört yılı yıl sonu itibariyle bütçe gelirimiz bir milyar altı yüz altmış üç milyon yüz seksen dokuz bin beş yüz yetmiş dokuz Türk lirası gerçekleşti.
Edirne İl Genel Meclisi Mayıs ayı toplantıları dördüncü oturumu bugün gerçekleştirildi. Çiğdem Gegeoğlu Başkanlığında yapılan toplantıda iki bin yirmi dört mali yılı kesin hesabı konusuyla komisyon raporları görüşülerek karara bağlandı. Toplantı, Edirne İl Özel İdaresi Mali Hizmetler Müdürü Murat Sökmen'in iki bin yirmi dört yılı gelir gider tabloları hakkında yaptığı sunumla başladı.
iki bin yirmi dört yılı bildiğiniz üzere hepimiz için çok dolu, çok yoğun bir gündem olarak geçmişti. Bu sebeple önceki yıllara nazaran yatırım ağırlıklı ve gelirlerimizin ve giderlerimizin de bir oranda artış göstererek yatırıma dönüştürülerek gerçekleşmiş olduğu bir yıl geçirmiştik. iki bin yirmi dört yılı bütçemiz bildiğiniz üzere sekiz yüz milyon Türk lirası olarak meclisimize onaylanmıştı. iki bin yirmi üç yılından üç yüz milyon dört yüz otuz dört bin beş yüz seksen yedi lira yetmiş sekiz kuruş. iki bin yirmi dört yılında da gelirlerimizin artışı sebebiyle elli altı milyon dört yüz otuz bir bin beş yüz yirmi sekiz lira kırk beş kuruş ek ödenek. E, tahsisli ödenekler de merkezi yönetiminden gelen idaremize e, bakanlık yatırımları dediğimiz ödeneklerimiz de sekiz yüz on beş milyon altı yüz kırk iki bin dört yüz doksan dokuz lira olmak üzere toplamda e, bir milyar dokuz yüz yetmiş iki milyon beş yüz sekiz bin altı yüz on beş virgül elli dokuz lira Türk lirası olarak gerçekleşmiş bulunmaktadır. Ee, az önce de ifade ettiğimiz gibi e, şu ek ödenek e, kavramında da kırk altı milyon iki yüz elli bin lirası öz gelirlerimizin artışından kaynaklı meclisimizin iki bin yirmi dört yılı Aralık ayında gerçekleştirmiş olduğu e, oturum toplantımızda e, ek ödenek kayıt yaptığımız kırk altı milyon iki yüz elli bin Türk lirası, e, on milyon yüz seksen bir bin beş yüz yirmi sekiz lirada e, ilimizdeki, ilçelerimizdeki belde, belediye ve belde belediyelerimizden tahsil ettiğimiz kültür varlıklarının, e, kültür varlıkları amacıyla koruması amacıyla aldığımız bir payımızın ek ödenek kaydını gerçekleştirdik. Böylece elli altı milyon bütçeye e, ek kaynak sağlamış olduk. E, bu bir milyar dokuz yüz yetmiş iki milyon beş yüz sekiz bin T L ödeneğin bir milyar yedi yüz altı milyon beş yüz elli dokuz bin altı yüz yetmiş sekiz lira elli bir T L kuruşunu pardon, e, harcamış bulunmaktayız. Bu kalan iki yüz altmış beş milyon yüz altmış dokuz bin beş yüz elli bir yüz seksen bir Türk lirasını iki bin yirmi beş yılına devrettik. Bunlar iki yüz elli milyonu e, ağırlıklı olarak bakanlık ödeneğidir. E, on dört milyonun da e, özel idare payından kaynaklı e, ağırlıklı olarak Milli Eğitim'in payı, kullanılmayan Milli Eğitim payının devri söz konusudur. E, yıl sonu itibariyle de kullanmadığımız, iptal edilen ödenek tutarımız da yedi yüz yetmiş dokuz bin üç yüz seksen altı virgül yirmi yedi Türk lirasıdır. Toplamda e, bütçe denkliğimiz bir milyar tekrardan dokuz yüz yetmiş iki bin beş yüz sekiz virgül altı yüz on beş virgül elli dokuz Türk Lirası olarak gerçekleşmiş oldu. Oranlamaya baktığımız zaman da yani e, toplam bütçemizin yüzde seksen altı virgül elli üç oranında e, iki bin yirmi dört yılı mali yılı sonu itibariyle tamamlamış bulunup, e, bulunup yüzde on üçlük kısmı da iki bin yirmi beş yılı e, harcamalarında kullanılmak üzere devretmiş bulunmaktayız. E, bütçe giderlerimizin detayına baktığımızda e, personel giderlerimiz, sosyal güvenlik prim giderlerimiz, mal ve hizmet alım giderlerimiz, faiz giderlerimiz, cari transferlerimiz, sermaye giderlerimiz ve sermaye transferlerimiz mevcut. E, bir milyar yedi yüz altı milyonluk harcamanın e, yaklaşık yüzde on dördü personel giderlerimize e, gitmiş bulunmakta. yüzde yetmişi e, sermaye, yaklaşık olarak yüzde yetmişlik oranı sermaye giderlerimize, yüzde on beşlik kısmı da mal ve hizmet dediğimiz cari harcamalarımız için gerçekleşmiş bulunmaktadır. Yani çok fazla kalemle rakamlara çok fazla girmeden geçtim ama eğer isterseniz kalem kalemde okuyabilirim. Bunların e, sınıflandırması, daha doğrusu fonksiyonel sınıflandırma dediğimiz konu amacı e, baktığımızda, düzeyinde baktığımızda genel kamu hizmetlerimize e, en büyük kalem olan yaklaşık olarak e, yüzde kaçına tekabül ediyordu? Yüzde otuzuna herhalde. beş yüz elli dokuz milyon bir harcama söz konusu oldu. Bu genel kamu hizmetleri özellikle idaremiz ve e, İçişleri Bakanlığımızın e, ilimizdeki yatırımlarının harcamaları olmaktadır. Savunma hizmetleri AFAD'ın e, üç milyon dokuz yüz kırk beş bin liradır. Kamu düzeni ve güvenlik hizmetlerimiz ağırlıklı emniyet ve jandarmanın özel idaremize aktarmış olduğu ödeneklerin e, ilimizde yatırımları için harcanan yüz altmış yedi milyon dört yüz beş bin liradır. Ekonomik işler ve hizmetler bildiğiniz üzere en önemli yatırım e, müdürlüklerimiz yol, ulaşım hizmetleri ve e, Tarımsal Hizmetler Müdürlüğümüz dört yüz yirmi sekiz milyon dokuz yüz yedi bin sekiz yüz otuz altı virgül altmış bir Türk lirası harcadı. E, gene Tarımsal Hizmetler Müdürlüğümüzün çevre koruma hizmetleri kapsamında yirmi yedi milyon üç yüz iki bin lira. İskan ve e, toplum refah hizmetleri e, genellikle su temin işleri, içme suyu işlemleriyle alakalı doksan beş milyon yedi yüz elli altı bin yedi yüz doksan üç lira. Sağlık hizmetlerimiz yedi milyon yedi yüz bin Türk lirası. Dinlenme, kültür ve din hizmetlerimiz yüz yirmi sekiz milyon. Bu İl Halk Kütüphanesi'nindir ağırlıklı olarak bu arada yapımı devam ettiği için bu kadar yüksek çıkmakta. Eğitim hizmetleri hem bakanlığın hem özel idarenin kaynaklarıyla vermiş olduğu payımızla iki yüz seksen beş milyon yetmiş dokuz bin altmış lira otuz dokuz kuruş Türk lirası harcanmış. Ee, sosyal güvenlik dediğimiz Aile Sosyal Politikalar e, İl Müdürlüğümüzün ilimizde gerçekleştirmiş olduğu yatırımlardır. Burada da üç milyon üç yüz elli beş bin yedi yüz elli bir virgül on iki Türk lirası olmak üzere toplamda bir milyar yedi yüz altı milyon beş yüz elli dokuz bin altı yüz yetmiş sekiz Türk lirası e, faaliyet alanlarımıza göre harcanmış bulunmaktadır.
Konuyla ilgili olarak hazırlanan rapor, Plan ve Bütçe Komisyonu Başkanı Şenol Kılıç tarafından meclise sunuldu.
İl Genel Meclisi'nin Mayıs ayı toplantılarının birinci birleşiminde Plan ve Bütçe Komisyonumuza havale edilen iki bin yirmi dört mali yılı kesin hesabı konulu teklifin görüşülmesi neticesinde iki bin yirmi dört yılı tahmini gider bütçesi sekiz yüz milyon T L olarak belirlenmiş. Önceki yıldan devreden sıfır beş finans ödenek on yedi milyon dört yüz altmış altı bin yedi yüz on beş lira altmış dokuz kuruş ödenek olarak yıl içerisinde çeşitli projeler için bakanlık ve genel müdürlüklerce gönderilen sıfır sekiz finans ödenekleri sekiz yüz on beş milyon altı yüz kırk iki bin dört yüz doksan dokuz lira otuz altı kuruş. Önceki yıldan devreden tahsisli ödenek ise iki yüz seksen iki milyon dokuz yüz altmış yedi bin sekiz yüz yetmiş iki lira dokuz kuruş. Yıl içerisinde gerek görülen yatırım ve cari harcama kalemlerine ilave ek bütçe olarak ise elli altı milyon dört yüz otuz bir bin beş yüz yirmi sekiz lira kırk beş kuruş olmak üzere toplam bir milyar dokuz yüz yetmiş iki bin beş yüz sekiz lira altı yüz on beş bin elli dokuz kuruş olarak gerçekleşti. Buna e, göre şimdi sizlere e, ayrıntılı şekilde e, belirtmek için söylüyorum. iki bin yirmi dört bütçe ödenekleri geçen yıldan devreden ödenek üç yüz milyon dört yüz otuz dört bin beş yüz seksen yedi lira yetmiş sekiz kuruş. Bütçeyle verilen ödenek sekiz yüz milyon T L. Ek bütçeyle verilen ödenek elli altı milyon dört yüz otuz bir bin beş yüz yirmi sekiz lira kırk beş kuruş. Tahsisli ödenekler sekiz yüz on beş milyon altı yüz kırk iki bin dört yüz doksan dokuz lira otuz altı kuruş. Bütçe ödeneklerin böylece toplamı bir milyar dokuz yüz yetmiş iki milyon beş yüz sekiz bin altı yüz on beş lira elli dokuz kuruş. iki bin yirmi dört bütçe giderleri ise bütçe gideri toplamı bir milyar yedi yüz altı milyon beş yüz elli dokuz bin altı yüz yetmiş sekiz lira elli bir kuruş. Tenkis edilen ödenek yedi yüz yetmiş dokuz bin iki yüz seksen altı lira yirmi yedi kuruş. Sonraki yıla devreden ödenek iki yüz altmış beş milyon yüz altmış dokuz bin beş yüz elli lira seksen bir kuruş. Böylece toplam bütçe giderlerinin toplamı bir milyar dokuz yüz yetmiş iki milyon beş yüz sekiz bin altı yüz on beş lira elli dokuz kuruş olmak üzere Edirne İl Özel İdaresi'nin iki bin yirmi dört yılı gelir ve giderini gösteri kesin hesabının onaylanmasına komisyonumuzca oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon raporu oy birliğiyle kabul edildi.
Dört yılı kesin hesabını oylarınıza sunuyorum. Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı.